Hanımlar beyler, adamıza hoş geldiniz. Kuşadası'na hoş geldiniz. 24. Altın Güvercin Beste Yarışmamıza hoş geldiniz. Kuşadası'nın bir vizyonu var. Bu yaz tatilciler Kuşadası'ndan çok mutlu döndüler.
Sevgili Kuşadalılar, Türkiye'nin dört bir yanından gelen birbirinden kıymetli misafirlerimiz ve ekranları başında bugün 24. kez kanatlanan Altın Güvercini bizimle birlikte izleyen sevgili seyirciler. Hepiniz hoş geldiniz. Kuşadası'na onur verdiniz. Kuşadası Türkiye turizminde amiral gemisi görevini üstlenmiş. Bunun payesini de almış ama bedelini de ödemiş önemli bir turizm kenti. Kuşadası pandemi sonrası turizmin yeniden amiral gemisi olması noktasında iddialı ve iddia sahibi. Bu noktada Kuştur bölgesinde gerçekleştirmiş olduğumuz Kamp Innova projemiz Türkiye Belediyeler Birliği'nden Gençlik Dostu Kent Ödülü almıştır ve bu bizim için bir onurdur. Sevgili Okan Bayülgen bizimle bu duyguları paylaştı. Daha birçok sanatçımız bugün Ayhan Sicimoğlu'yla sabah sohbetimizi yaptık, jüri üyemiz aynı duyguları paylaşıyoruz. Türkiye'de birçok ilki görmüş, birçok ilki yapmış önemli üstadlarımız, önemli sanatçılarımız Kuşadası'nın bu yeni vizyonunu paylaşıyor. Ve Altın Güvercin sadece bir müzik yarışması, bir beste yarışması değil, halen Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması, pop müzik beste yarışması özelliğini koruyan çok önemli bir sanat aktivitesidir.
Şu anda yanımda olsan, sımsıcak sesini sevgilim. Aniden karşıma çıksan, benimle hayaller kursan. Sarıyor umutları. Aydan gözleri çakıyor, çakıyor üzerime. Konuşmuyor, susuyor, anla halimi. Ya var benim aklımda. Duy bir de butondan aç şarkıyı sen damlı Ben gamsız, tam bir sanat. Bugün herkes kendi kalbini, ekmeğini yemeli.
Sokaklar alev alev yanıyorken,
Yanıyorken
hangi kahraman aşk şehrinde mülteci?
Mülteci.
Yaş günüm bugün benim, tahta masam, boş bardaklar, buluştuk hep anılarla, çocukluğum, o şarkılar.
Şu an. Yaşamak dediğin dün değil, bir gün sonra yarın değil. Yaşamak dediğin çoğu zaman işte burada, tam da şu an.
Kimse de dünya değil umurumda, bitmez kavgaların arasında kayboldum buralardayım. Hem çok uzak hem yakınındayım. Biz ölsek de bitmez dünyanın kavgası. Biz ölsek de bitmez dünyanın kaygısı. Biz ölsek de bitmez derdi ve tasası.
Hasrete alışkındım seninle, soylu sevgilerin en tutsağında. Elinde cımbızı aynası, cumbada oturur mahmure. Çıktı mı akşam ayası, tumbada yata mahmure. Yastık çekerek mahmure, yastık dikerek mahmure.
Nükhet Hanım'a KUSAV Vakfı Başkanı Sayın Levent Köylü bu onur ödülünü verecek. Buyurunuz efendim.
Efendim, çok memnun oldum.
KUSAV Vakfı bu seneki onur ödülünü Sayın Nükhet Duru'ya vermeye karar verdi. Tabii ki biz bu kararı alırken bazı kıstaslarla alıyoruz. Birincisi elbette bu mesleğe uzun yıllar büyük değerler katması ve bu değerin her geçen yıl artarak sürdürmesi bir sanatçı için önemli.
Bunun dışında tabii ki o sanatçının kendinden sonra gelen tüm nesillere örnek olması, örnek yaşantısıyla, sanatıyla bugünlere kadar gelebilmesi de önemli. Tabii ki vakfımız bu ödülü verirken bir şeye daha dikkat ediyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkenin kuruluş temellerine koyduğu hedefleri sürdürebilmesi, buna inanması ve bu yolda sanatını icra etmesi bizim için en önemli değerdir. Bu değer üzerine Sayın Nükhet Duru'ya vakfımız bu ödülü vermeye karar verdi. Ben de çok şanslı hissediyorum kendimi.
En başarılı yorumcu. Buyurunuz efendim.
En başarılı yorumcu Ezgi Gürbüz yorumcu. Söz beste Merve Öner Demirci, şarkı Bir Yolu Olsa.
Buyurun efendim, takdim ediniz hanımefendiye. Teşekkür ederiz. Fotoğrafçılar hazır, basın mensuplarımız hazır. Buyursunlar.
Evet, ben de bu kıza vermiştim oyu. Doğru da oldu vermişim. Aa, bir şey daha.
Şimdi çekleri böyle yaptılar yeni sistemde. Bir de bu çeki veriyorsun sen.
Vay. Ben mi veriyorum?
Sen
Peki.
Peki ben nasıl tutacağım artık bunu?
verirken bir...
Evet.
Ayhan abi sen tut, ben de tutayım.
Ben tutuyorum. Hah.
Bir de bu çeki veriyoruz. Bankaya da bununla gidiliyor. Peki efendim, buyursunlar. Teşekkür ederiz. Alınız çekinizi. Buyurunuz efendim. Size vereyim. Buyurunuz.
Evet. Sanki tahmin etmiştik değil mi Evrim?
Evet. Sevgilim
Suat Suna.
Hande Kodamanoğlu.